Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlere Fakir marka hızlı cilayı tanıtacağım. Görmüş olduğunuz 750 mililitrelik hızlı cila, mat ve yıpranmış tüm boyalı yüzeyleri temizler. Karnova cilası ile yüzeyde parlaklık ve koruma sağlar diyor. Şimdi ben aracımın kaputunu ikiye böldüm. Bir tarafına uygulayacağım, bir tarafına uygulamayacağım. Sonucu hep beraber görelim. Ben de sizlerle beraber ilk defa çekiyorum bu videoyu. İlk defa kullanıyorum bu ürünü daha doğrusu. Öyle söyleyeyim sizlere. Arabanın önce bir tozunu aldım kaputun. Daha sonra ürünü uygulayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep beraber görelim. Şimdi bu tarafa uygulayacağım. Bu tarafa uygulamayacağım. Şöyle ürünü çalkaladım ben daha önce. Ürünü sıkıyorum. Değişik bir kokusu var. Fena değil. Ürünü sıktık. Şimdi gelelim. Mikrofiber bezimizle ürünü yavaş yavaş yedirelim. Şöyle ürünümüzü yedirelim. Kullanma talimatında diyor ki ürünü yedirdikten sonra bir müddet bekleyin diyor. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Sonra tekrardan uygulayacağız. Bezle üzerinden geçeceğiz. Şimdi ürünü uyguladım. Biraz bekleyelim bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Kuruttuk. Üzerinden bir pasta daha geçtim. Şimdi tekrardan üzerinden geçiyorum. Bakalım nasıl bir etki gösterecek. Bildiğiniz üzere benim aracım genelde cila üründen denediğim için parlaktır. Ama gene de parlaklık sağladı. Ben yakından görüyorum parlaklığı. Şimdi şöyle daha iyi göreceğiz. Nasıl olduğunu. Gelin hep beraber şu bantı bir sökelim beraber. Şöyle hızlı cilamızı yedirdik. Şu taraftan bakarsak şu bantı bir yavaş yavaş kaldırayım. Bantlar böyle olur mu şöyle bir. Şöyle bakacak olursak aradaki farka bantın bulunduğu kısım, cilanın bulunduğu kısım, vurulmadığı kısım belli oluyor mu orada? Görebiliyor musunuz? Hatta şuralarda bir temizleyeyim olmazsa şuralarda. Bantın izleri kaldı. Muhtemelen sıcakta bant şey olmuş. Bozulmuş. Bunlara tekrar alacağız. Ama aradaki şu farkı, şuradaki farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan daha iyi gösterebilirsek. Bu taraf daha parlak, bu taraf daha soluk. Yani ürün işe yarıyor. Gelin bir de bakalım hep beraber su kaydırganlık testine. Nasıl olacak? Şimdi yapmadığımız kısma suyu şey yapalım. Dökelim. Püskürtelim.
Benim arabada dediğim gibi ben genelde cila malzemeleri kullandığım için arabada bunu test ettim. Testi parlaklık olaraktan gözle görülür derecede fark ettiğiniz üzere güzel. Fakat su kaydırganlık testini bilmiyorum. Gelin ona da hep beraber bakalım. Benim aracımda genelde var su kaydırganlık özelliği biraz. Burası yapmadığımız bölge. Bir de şuraya bakalım. Evet, şöyle bakacak olursak çok büyük bir şey de fark etmedi su kaydırganlıkta. Ama parlatmaya güzel parlatıyor. Daha önce de söylediğim gibi arabanın üzerinde cila olduğu için benim kendim devamlı uygulamalar yaptığım için şöyle bakacak olursak iki tarafta eşit düzeyde gözüküyor. Ama bu tarafın parlaklığı daha güzel şu an. Alıp kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Fiyatı uygun. 14 lira 90 kuruş. Bugün satın aldım. Yani arabayı parlatmak için ve en azından ultraviyole ışınlardan bir nebze de olsa korumak için kullanılabilecek bir üründür. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.